Onur, birbirimize aynı hediyeyi almışız.
Sen benim diğer yarımsın sevgilim.
Sen de benim. Bu aldığım en güzel, en anlamlı hediye.
Benim için de öyle. Geçirdiğim en güzel yıldı. Mutlu yıllar.
Ne çok şey yaşadık.
Sev diyor kalbim durmadan, apansız kapıl rüzgara. Anlat düşlerini anlat, kalmasın bir şey aklında. Gül diyor kalbim bıkmadan, amansız çık yollarına. Anlat hislerini anlat, kalmasın bir şey yarına. Çok sıradan çokça söylenmiş cümleler var aklımda. Anlatamam bildiklerim silinir hep karşında. Yanıma sokul nefesini alayım, hadi bir konuş melodini duyayım. Gülümse gecemden karanlık kaçsın. Oh, tutuşup tutuşup yanayım, bir dokun ömrüne dolayım. Güneşli yarınlarım bayramlaşsın. Oh, Yanıma sokul nefesini alayım, hadi bir konuş melodini duyayım. Gülümse gecemden karanlık kaçsın. Oh, tutuşup tutuşup yanayım, bir dokun ömrüne dolayım. Güneşli yarınların selamlaşsın.
Her anı unutulmaz ve özeldi.
Benim için de öyle. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ee, Onur bak annen nerede gitti? Aklım Emir'de, gidelim mi biz de artık?
Gitmeden önce biraz konuşalım mı Lale? Benim bunu daha önce yapmam gerekiyordu.
Bundan sonra yalan dolan, gizli saklı hiçbir şey yok. Siz benim ailemsiniz. Sizden ayrı geçirdiğim bir günde bile ben sizin kıymetinizi çok iyi anladım. Hem seni hem oğlumu üzdüğüm için çok üzgünüm Lale. Ben hayatımızda bir sözleşme olsun istemiyorum.
Onur, ben böyle bir şey istemiyorum. Ayrıca ailenin haberi var mı? Annen biliyor mu bunu?
Var Lale.
Onayladı mı peki?
Bunun bir önemi yok. Önemli olan biziz.
Ne demek bir önemi yok Onur? Hepimiz bir aileyiz zaten. Annenle babanın rızası olmadan böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Hele ki benim yüzümden.
Ya, ya sen... Sen ne biçim bir insansın Lale? Senin nasıl güzel bir kalbin var Lale. Seni üzdüğüm için kendimden nefret ediyorum.
Onur, sözleşme umurumda değil. Benim kırıldığım şey zaten bana yalan söylemiş olman, beni kandırmış olmandı. Bu yüzden konuşmadım seninle.
Ne olur bana affettiğini söyle. Lütfen.
Tamam affediyorum ama sakın. Sakın bir daha bana yalan söyleme, tamam mı? Beni kandırma.
Tamam aşkım, söz veriyorum. Güzel karım benim.
Sana güveniyorum.
Seni çok özledim. Hadi evimize gidelim.
Onur, eve gidemeyiz. Yani bu saatte anneme ne diyeceğiz anlar.
Tamam, o zaman yarın sabah gideriz. Evi temizlettik deriz, öyle çıkarız.
Anlaştık. Bir de ben de seni çok özledim.
Şu an yanımdasınız. Evimize gidiyoruz beraber. Benden mutlusu yok hayatım.
Biz de eve dönüyor olduğumuz için çok mutluyuz.
Aşkım biz her şeyi çözdük değil mi? Yani durgun görünüyorsun şu an.
Ya evet çözdük ama aklım çiçekçide, annem de, biz de, her şey karma karışık.
Hayatım anladığım kadarıyla annen dükkanın başında olmayınca olmuyor değil mi?
E, tabii annem bizim elimiz ayağımız sanki olmayınca sistem çöküyor gibi.
Üzülme aşkım. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer annen de bozulmazsa biz bir dadı bakalım eve.
Onur vallahi çok iyi olur. Ben de böyle düşünüyordum. Gündüzleri bana yardım eder. Akşamları da annemi çağırırız ama üzülmesin annem.
Tamam o zaman. Bu iş bende. Ben oğluma en iyi dadıyı bulacağım, en iyi.
Bu kadar işin arasında bir de bununla mı uğraşacaksın? Ben hallederim.
Aşkım lütfen. Benim işim de gücüm de sizsiniz.
O zaman şöyle yaparız. Sen de bakarsın, ben de. Aralarında en istediğimizi işe alırız.
Tamam öyle yapalım.
Gel bakalım.
Al annesi.
Emir, sen özledin mi evini, yatağını, odanı ha? Özledin mi? Ay, gülen yüzünü yerim.
Babam. Bak nasıl da gülüyor annesine, nasıl da gülüyor bak. Koçum benim koçum. Aşkım. Bir daha ne olursa olsun bu evi terk etme, tamam mı? Burası sizin eviniz, sizin yuvanız. Böyle bir şey yapma bir daha.
Tamam ama sen de beni üzme o zaman.
Haklısın. Ama biz ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım bir şekilde sorunlarımızı hallederiz. Üstesinden geliriz yani. Bizim zaten konuşarak çözemeyeceğimiz bir şey olamaz. Ben burada bir erkek olarak, bir baba olarak kendimi o kadar kötü hissettim ki. Bir daha buradan gitme.
Zaten ben bir daha böyle bir şey yapmam ayrıca Emir için de yapmam. Bir şey olursa da sen gidersin.
Tamam ben giderim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aslan oğlum benim, aslan. Nasıl gülüyor bak anneye. Bugün sizinle kalmamı ister misin?
Ya isterim tabii ama bugün işlerin vardır senin.
E var biraz da tek başıma yapamam diyorsan bir şekilde ayarlanır onlar.
Hayır, ben idare ederim. Anneyim sonuçta.
Süper anne. Birkaç işim var, ben onları o zaman halledip hemen yanına gelirim. Bir de talimat vereyim hemen bu dadı için çalışmalara başlasınlar. Acaba yani ev işleri için falan bir de böyle bir yardımcı mı alsak?
Onur, çok kalabalık olmasın ev.
Ama ben karıma kıyamam ki. Ya şu tatlılığa bakar mısın? Hayır aramız kötüyken nasıl o kadar cadı oluyorsun aklım almıyor yani.
Onur lütfen daha fazla konuşursan.
Sustum. O zaman ben önce ben üzerimi değiştireyim, çıkayım. Bir de artık sakalları da kesmenin zamanı geldi. İyice birbirine girdi yani.
Ya hayır. Bence sakalların çok yakıştı sana, kesme.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam o zaman.
Ya benim bebeğim çok kıskanç biliyor musun? Hemen hissediyor galiba. Aşkım sen kıskanç mısın? Hı?
İyi bari seni aşkınla baş başa bırakıyorum.
Gel anne. Gel anne. Gel bakalım. Gel bakalım aşkım. Tamam. Tamam. Tamam bebeğim, yok bir şey. Yok bir şey aşkım. Gel bakalım. Evet. Evet. Ya sen, sen böyle baban gibi yakışıklı mı olacaksın? Böyle üstünü değiştirip sen hazırlanacaksın. Büyüyünce okula gideceksin. Onun kadar başarılı olacaksın. Hı? Yakışıklı oğlum benim. Evet. Evet. Ay ben seni yerim. Anneciğim. Anneciğim.
Oğlum sen babayı işe mi uğurluyorsun Emir? İşe mi uğurlayacaksın sen babayı?
Ya Onur, şimdi sakalların var ya, öpmesen mi canı acır. Elinden öp.
Eyvah. Yani o zaman sakalı kes. Gerçi sakalı da kesmem sen şimdi onu da beğendin.
E sen de dikkatli öpersin o zaman.
Tamam dikkatli öperim.
Evet. Hı. Hadi çıkalım. Gel bakalım, hadi babayı uğurlayacağız, gel.
Hayırlı işler kocacığım.
Sağ ol aşkım.
Geç kalma, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Babam bir öpücük ver. Oh.
Evet aşkım, kaldık mı baş başa? Ne yapacağız biz şimdi? Ay ben sana bakabilecek miyim böyle ya? Bakarım tabii. Niye bakamayayım ki? Annenim ben senin. Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Bir kuş gelir yüreğimin ucuna konar. Bir gelincik açılır ansızın. Bir gelincik sinsi sinsi kanar. Seni düşünürken bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır. Deliler gibi dönmeye başlar. Döndükçe yumak yumak çözülür. Çözüldükçe ufalır, küçülür. Çekirdeği henüz süt bağlamış, masmavi bir erik kesilir ağzımda. Dokundukça yanar dudaklarım. Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. İlk sevgililer günümüz kutlu olsun aşkım.
O kadar anlamlı bir hediye ki. Senin sesinden bir şiir. O kadar güzel ki. Ne diyeceğimi bilmiyorum şu an.
Benim en sevdiğim çiçekler.
O kadar güzel görünüyorsun ki Lale. Gözlerimi senden alamadım. Şu an kendi ismimi bile unutabilirim yani. O yüzden bunu vermeyi unuttum. Kusura bakma.
Onur.
Yardımcı olur musun?
Tabii. Onur çok güzel, çok teşekkür ederim.
Beğenmene sevindim. İlk sevgililer günümüz kutlu olsun. İyi ki hayatımdasın. İyi ki benim karımsın.
Benim de sana bir sürprizim var. Bu da benim hediyem.
Neler yaptın sen? Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Sevgililer günümüz asıl şimdi başlıyor.
Nasıl yani?
Şöyle. Gel benimle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım.
Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.